Evet, damacanalar, pet şişeler sağlığımızı ne kadar tehdit ediyor?
Bir kere hemen her bulduğumuzun üzerine kanserojen diye gitmememiz gerekir. Fakat Sayın Fatih Altaylı'nın bu yazısı ve böyle halkımızı uyaracak yazılar bu tartışmaların ortaya çıkmasını sağlamak ve böylece halkın sağlığını daha iyi bir seviyeye getirmek için çok gerekli yazılar. Bir kere en büyük ihtiyacımız olan su, doğrudan doğruya ilk önce bir menbaına bakmak gerekir. Suyun menbaından su çıktığından itibaren biliyoruz ki bu pet şişelerde ve diğer kapalı şişelerde gelen sular burada belli, Türkiye'de çok büyük firmalar var. Bunlar tarafından denetlenmekte ve ilk olarak devlet tarafından denetlenerek üzerinde içine ne maddeleri var ne yok onlar yazılmakta. Fakat ne dedim? Menbaında denetlemek gerekir. Bu bir kere kontrol edildikten sonra ne kadar sürelerle bunu kontrol etmek gerektiği çok önemli. Çünkü orada yazılan mineraller belli bir süre sonra topraktaki herhangi bir depremle, topraktaki oynamalarla, yani yer altındaki değişikliklerle, bunun dışında çevresindeki kurulabilecek çok herhangi bir zirai, ne bileyim fabrika, onun dışında endüstriyel faaliyetler olursa, pestisitler yani böcek ilaçları, bunun yanında tarım ilaçları bu suyun doğrudan doğruya normal yapısını değiştirebilir. Onun için de bizim yani pet şişelerin üzerinde gördüğümüz şu şu kadardır, şu şu kadardır dememiz mümkün değil. Çünkü su çıktığı menbadan itibaren bütün sularda arsenik vardır ve arsenik karsinojendir. Bu genellikle belli bir oranın üzerine çıktığı takdirde özellikle başta mesane kanser olmak üzere pek çok kanserlerin de sebebidir. Bu sunun bir kere menbaında denetlenmesi lazım ve bunun 3'er veya 6 ay aralarla bunun kontrol edilmesi lazım. Dünyanın pek çok memleketlerinde su havzaları belli şekilde denetlenmekte ve bunlar için belli programlar yürütülmektedir. Suyu aldık, sorumuz pet olduğu için ona geliyoruz. Tabii ki şu anki mecburiyetler bizim suyumuzu evimize rahatça kullanmamız, rahatça taşınması, kırılma ihtimalinin olmaması, hafif olması sebebiyle cam şişeler bırakılmış, zaman içinde pet şişelere geçilmiştir. Bu mecburen pet şişeleri şu devrede kullanmak zorundayız. Ama belli bir zaman zarfında pet şişelerden de yavaş yavaş kaçmak gerekecektir. Bu evimize geldiği an büyük damacanalardaki bu plastik şişelerdekiler kaç kere kullanıldığını bilmiyoruz. Bunların normal kullanması belki 60, belki 70, belki 150, bunu ben tam olarak söyleyemem. Ama biz bunu belki 1500 kere, belki 1000 kere kullanmaktayız. Bir kere kapımızdan içeriye girdiği an pet şişelerin, damacanaların çok bizim için zararlı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü içine ne kadar durursa o kadar zararlı olabilir.
Bu pet şişeleri eve girdiği andan itibaren muhakkak bunları hemen pet içinde muhafaza etmeden doğrudan doğruya cam kavanozlara veya testilere veya analarımızın atalarımızın olduğu küplere boşaltmamız şarttır. Çünkü içinde uzun süre kaldığı takdirde bazı zararlı maddelerin, ki bunları zaten biliyoruz, 50 bin kere söylendi. Hatta bir kısım karışık maddeler dünyaca tamamen kapatıldı ve çok ülkede bunlar kullanılmıyor ki bunlar aşağı yukarı 3 ay veya 6 ay evvel tartışmasını yapmıştık ki ben bunu 10 ve 15 senedir söylüyorum. Bunların meydana getirdiği içindeki bazı maddeler uzun süre kaldığı takdirde suyu tehlikeli hale getirecektir. Ama illa bu kanserojen bir etki demek değildir. Yani oturup bu 2 kere 2 kanser demek değildir. Ama tabii ki bunun içinde uzun süre kalması, sıcakta kalması, uzun süre sıcakta kalması ki bu kalıyor, büfelerin kenarında yerler oluyor, oralara yığıyorlar suları, su kaynıyor içinde. Hatta buzdolabına koymak, buz dondurmak, bunun içindeki bazı maddelerin dioksin gibi zararlı maddelerin, ki bunların tabii ki çok uzun sürede yüksek miktarlarda alındığı takdirde, ki ben bu pet şişelerde vardır demiyorum, olabilir. Uzun süre kaldığı takdirde bunlar kronik olarak kansere zemin hazırlayabilir. Ama hiçbir zaman biz pet şişelerdeki biz bu suyu aldık, içtik, kanser yapar demek değil. Ama dünyadaki binlerce, on binlerce kanserojen maddenin arasında bu da dikkat çekecek ve üzerine gidilecek bir olay. Oradan dolayı sularımızda en önemli hadise biliyoruz ki toprak, su ve hava kanserojen maddeler. Su bundan dolayı bizim için çok büyük önem taşımakta. Belediyenin kontrol ettiği havzalardaki sulara mecburen klor basmaktayız. Klor tabii ki pek çok bakteriyi öldürmekte ve zararlı mikropları veya bakterileri veya virüsleri yok etmektedir. Bunlar dolaylı olarak evimize gelirken de yolda çeşitli miktarlarda kanalizasyon sızıntıları, işte pestisitler, diğer tarım ilaçları, pek çok zehirli maddeleri de yolda alabilirler. Bundan pek musluk suyundan fazla bir güven duyamayız. Ama eğer musluk suyu bir Almanya'daki gibi veya başka bir Avrupa'da örnek verebileceğimiz başka şehirlerdeki ve Amerika'da önemli bazı eyaletlerde musluktan su içilebilir. O vaziyete getirdiğimiz takdirde musluktan içilebilir. Yalnız bunlardaki klor miktarı çok yüksek bizdekilerin. Klorun da bir çaresi var. Onu belli geniş bir kaba konar, belli bir süre beklettiğimiz takdirde klor uçabilir ve klordan da bunu temizlemiş oluruz. Ancak tabii suyun bu tehlikelerin yanında, klorun yanında klorluyoruz suyu. Bir insanlara, Türk milletine şunu da tavsiye etmem lazım. Kaynar suyla yıkanmasınlar. Çünkü kaynar suyla yıkandıkları takdirde klorla arsenik beraberce bir bileşim yapmakta. Bu da kanserojen bir Kimyasal bir maddeye dönüşmektedir. Onun için genellikle ılık suyla yapmalarını tavsiye ederim. Demek ki bir de bunların üzerinde pompalar var. Bu evdeki su kullanılırken üzerine pompa koyuyorlar ve bu pompaların da plastik olduğunu düşünürsek ve katı plastik olduğunu düşünürsek bunların hiç ise 3 ayda bir değiştirilmesi de önem kazanmaktadır.